Evet, hazır olun çünkü bugün bosslarla savaşacağız. Yani savaşacaksınız. <laughs> Evet, gelin başlayalım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un en güçlü bosslarını inceleyeceğiz. Aynen öyle. Roblox Studio'ya gireceğiz ve en çok kullanılan en güçlü bossları seçeceğiz sizlerle birlikte. Ve onları yenmeye çalışacağız. Veya çalışacaksınız. Hadi bakalım. Sizlerden ricam bu bomba gibi video için like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım, vakit kaybetmeye gerek yok. Evet, şu anda Roblox Studio'dayız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Toolbox'ı açıyoruz ve ben şöyle kameramı biraz yana çekeceğim tabii ki de sizler için arkadaşlar. Evet, bu arama kısmına boss yazıyoruz ve pardon yanlış yazdım. Boss. Evet, bu şekilde boss yazıyoruz arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi karşımıza bosslar çıkıyor. En güçsüzünden en güçlüsüne doğru gideceğiz ve bakalım sizler bu bossları yenebilecek misiniz? İlk önce şu zombi boss'u çağıralım bir. Aynen öyle. Bakalım bu boss nasıl bir şeymiş. Evet, karşımızda ilk olarak böyle bir rakip var. Böyle bir boss. Bakalım bunu ilk başta biz kendimiz yenebilecek miyiz? Elime sadece kılıç alacağım. Başka hiçbir şey almayacağım. Evet, bakalım boss'umuz ne kadar güçlüymüş arkadaşlar. Aha, nerede o boss? Aha da burada. Selam. Kapışıyor muyuz? Aha, yok oldu. Boss yok oldu. Bu arada kostümüm nasıl arkadaşlar? Beypazarı'ndan yaptım. Aa! Evet. Boss'umuz biraz şerefsiz. <laughs> Arkamdan saldırdı. Gel bakayım buraya gel. Aa bak gene görünmez oldu. Ha, bu görünmez. Galiba bu boss'un özelliği görünmez olup saldırması anladığım kadarıyla. Tamam. Okey. Ben bunu yenerim. Kafaya taktım. Gel bakayım buraya gel. İstediğin kadar görünmez ol. İstediğin kadar görünmez ol. Öleceksin. Hop. Ee, en azından bir canını azaltsaydım. Evet, canını azaltmışım. Güzel. Bu boss'u kılıçla değil de silahla belki öldürebiliriz arkadaşlar. Aha, tekrar görünmez oldu. Bana doğru gelecek kesin. Görebilir miyim onu? Bir anda aniden arkamda çıkmaz değil mi? Aha, orada hala bekliyor. Şşt, şşt, gel bakayım buraya gel. Aha, geliyor geliyor. Hop. Aa, buna nasıl vuracağım? Aha, görünmez oldu. Görünmez oldu bak. Aa, bu güçlü. Biz bunu kılıçla öldüremeyiz. Bu net silahla ölür. Kılıçla ölmez. Çok zor. Gerçi silahla da olursa aşırı basit olur arkadaşlar. Bence bunun üzerine bir yirmi otuz kişi çullanırsak ölür diye düşünüyorum. Aynen öyle. O zaman şöyle bir arena aldım arkadaşlar. Hazır bir taslak. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir arena var. Buraya sizler geleceksiniz ve bu zombiye çullanacaksınız. Ben de buradan sizi izleyeceğim. Bakalım öldürebilecek misiniz? Ben size güveniyorum. Siz bu zombiyi öldürürsünüz. Yaparsınız, aslansınız siz. Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi her şey hazır. Sağdan veya soldan görmüş olduğunuz gibi insanlar saldıracak. Burada ayrı bir yer, burada da ayrı bir yer var ve ortada da canavar var. Ben buradaki düğmeye basıp savaşı başlattığımda iki taraftan da insanlar gelip buradaki zombiye saldıracaklar arkadaşlar. Önce bunu on kişiyle deneyeceğiz. Bakalım on kişiyi yenmeyi başaracak mı? Ve tabii ki de hepsinde de kılıç olacak. Eğer son vuruş yapan kişiyi görürsem onu ödüllendireceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda yerimi aldım ve insanların hiçbir şeyden haberi yok. Görmüş olduğunuz gibi arenamız hazır. Canavarımız burada. Sağda ve solda insanlar bulunmakta. Ve bakalım ortadaki canavarı haklayabilecekler mi arkadaşlar? Hazır mısınız?
Bence canavar hepsini öldürecek ama göreceğiz. Hadi bakalım. Onlara güveniyorum. O zaman yarışmayı başlatıyorum. Hazır mısınız? bir, iki, üç ve başlattım şu anda. Hop. Evet, direkt görünmez oldu ve birisine saldırdı. Direkt görünmez oldu zombi ve birisine saldırdı. Hey, birbirinize değil canavara saldıracaksınız. Alo. Birbirinize değil canavara. Alo. Bakın burada canavar var. Buradaki canavara saldıracaksınız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Burada görünmez canavar var. Zombi. Ona saldıracaksınız. Heh, aynen. Aha. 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 Arkadaşlar zombi saldırmıyor. Zombi. Aha, görünmez oldu. Zombi görünmez oldu. Aha. İki kişiyi daha indirdi. Zombi görünmez oldu. Hepsini indiriyor şu an. Zombi görünmez oldu. Hepsini indiriyor şu an. Aha. Aha, bir kişiyi daha indirdi. Zombinin canı az. Bakalım onu kim öldürecek. Zombi tekrar görünmez oldu. Zombi tekrar görünmez oldu şu anda ve abi, abi hepsinin içinden geçiyor. Hepsinin gizlice içinden geçip öldürüyor. Zombi nerede şu an göremiyorum. Evet, zombi burada arkadaşlar. Aha ve aha, öldü mü? Ölmedi. Ölmedi. Hala ölmedi. Hala yaşıyor. Zombi görünmez ve hala yaşıyor. Hepsinin ruhlarını ele geçiriyor ve aha. Aha. Birisi öldürecek. Kim öldürecek? Kim öldürecek? Oğlum öldü mü lan bu? Aa, öldü galiba. Oğlum öldü mü ölmedi mi? Zombi görünmez şu an ama öldü mü ölmedi mi bilmiyorum. Canı sıfır gözüküyor. Canı sıfır gözüküyor. Öldü mü? Yaşıyor mu hala? Aha. Galiba öldü. Ee, ama nasıl hala burada anlamadım. Evet, zombi öldü ama hala cesedi burada. Hala ayakta duruyor. O yüzden kimin öldürdüğünü anlayamadım. <laughs> Boss'u değiştireceğiz ve daha zor bir boss koyacağız. Bakalım ne yapacaklar. Evet, e, biraz daha zor bir boss buldum ve bu resmen robota benziyor. Nasıl bir şey gerçekten bilmiyorum. Gelin deneyelim. Burada robota benzeyen bir boss var ve nasıl saldırıyor gerçekten bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Merhaba boss. Aa, ateş ediyor. Ama ben orada değilim. Ben o tarafta değilim dostum. Hey, ben buradayım. He he, dur lan, ben bunu öldürürüm. Bu malmış. Bu mal gibi saldırıyor. Ben bunu keserim. Ee, buna tam olarak nereden saldırıyoruz? Neresine saldırmam lazım bunun? Ölmüyor ki bu. Lan ben bunu, bunu... Bir dakika. Arkadaşlar bu bu tarafa doğru ateş ediyor. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Vuruyorum ölmüyor. Allah Allah. Dur buraya saldırayım. Olmadı. Kafasına vurayım. Gene olmadı. Bunu nasıl öldüreceğiz? Bunu öldürmek imkansız. Bunu öldürmek imkansız. Bunu nasıl öldürebilirim? Ve çok saçma saldırıyor. Sadece tek bir yere ateş ediyor. Aa, bunu sevmedim dostum. Tamam, başka bir boss deneyeceğiz. Carl the N P C Boss. Bakalım ne kadar güçlü. Ondan güçlü hiçbir N P C yok dostum. Evet, işte Carl burada. Aha, ne yapıyor? Aha lan ne yapıyorsun? Allah! Ah, saldırıyor. Lan lan dur. İmdat! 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 Oğlum gel lan buraya. Ha! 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 Aa, ben bunu öldürüyorum ki. Ben bunu öldürüyorum ki. Ben bunu öldürüyorum ki. Hop! Zort.
Kolaydı. <laughs> Ben bunu tek başıma öldürdüm. Bence o kadar da zor değil. Tamam. Sadece bu canavara iki kişi saldırsın, tamam mı? İki kişiden öldüren kazanır. Çünkü çok kolaydı. Tek başıma öldürdüm. Gördünüz yani. Bu arada bu videoya henüz like atıp kanalıma abone olmayanlar bu N P C'den daha N P C. Haberiniz olsun. Tamam, o zaman bu canavarımızı ortaya alıyoruz. Şurayı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu sefer Carl'a saldıracak. Sadece iki kişi ama. Sadece iki kişiyi savaştıracağım. Aynen öyle. Bakalım ne yapacaklar. Bence yenerler ya. O kadar zor değil. Ve evet, devam ediyoruz. Şu anda yarışmaya iki kişi katıldı arkadaşlar. İkisi de galiba bu tarafta doğdu. Evet, ikisi de burada arkadaşlar. Birisi bu asker kardeşimiz. Diğeri de bu kardeşimiz ve... Lan sakin ol. Ee, başlatsam iyi olacak çünkü savaş başladı. Evet, savaş şu anda başladı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. İkisi şu anda N P C'ye saldırıyor. Son vuruşu. Evet, son vuruşu Arda yaptı arkadaşlar. Arda'yı son vuruşu yaptığı için tebrik ediyoruz ve kendisi bizden elli Robux kazanıyor. Ama diğer asker kardeşimize de teşekkür ederiz. Sonuçta o da savaştı ve canavarın canını azalttı. Helal olsun. Arda kazanıyor, ikinci tur başlıyor. Evet, devam ediyoruz. Şu anda aramıza diğer yarışmacılar katıldı. Kendilerine buradan selamlar. Aramızda bir adet askerimiz ve bir adet de şövalyemiz var. Bir şövalye, bir de asker. O zaman hazırlarsa onları Carl ile savaştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Bakalım ilk vuruşu ve son vuruşu kimler yapacak? Hazır mıyız? O zaman savaşı başlatıyorum. Vakit kaybetmeye gerek yok ve güm. Ve evet, Carl gökten indi ve saldırmaya başladı. Carl saldırıyor. Carl sal... Oha! Evet, Carl'ın içinden geçtiler ve son vuruşu kimin yaptığını göremedim. O yüzden ödülü ikisine de paylaştırıyorum. Birisine yirmi beş Robux ve diğerine de yirmi beş Robux vereceğim. Oğlum Carl'ın içinden geçtiler lan. Adamı mahvettiler, duman ettiler adamı. İkisine de yirmi beş Robux vereceğim. Evet, görünen o ki bizim biraz daha zor bosslara ihtiyacımız var. Carl'ın içinden geçtiler. Adama iki kılıç sapladılar, hemen öldü. O yüzden bize daha zor bosslar lazım. Tamam, bu sefer gerçekten aşırı zor. Hatta belki de Roblox'un en zor boss'unu çağırdım arkadaşlar. Ve belki de elli kişi bile bunu öldüremez. Belki yüz kişi bile bunu öldüremeyebilir arkadaşlar. Bu gerçekten güçlü. Karşınızda Noob'ların tanrısı var arkadaşlar. Aynen öyle. Ve gerçekten çok güçlü. İyi izleyin, bakın şimdi ona saldırmayı deneyeceğim ve bakın başıma neler gelecek. Hatta bakın, o kadar iyi niyetli bir boss ki kendisi yanıma gelip bana saldırmıyor arkadaşlar. Ama ben eğer onun yanına gidersem bakın bana neler yapıyor. Hey noob, merhaba, selam. Bakın arkadaşlar, normal şartlarda size saldırmıyor bile, görüyor musunuz? Ama eğer siz ona saldırırsanız ve bakın birazdan ne yapacak arkadaşlar. Şu karnındaki sarı yere vurmanız lazım. Ve Ee, evet. Geçmiş olsun. Bundan sonra başımıza iyi şeyler gelmeyecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Allah! Dur! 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 Oğlum lan dur! Hala vuruyor, dur! Allah belanı vermesin, dur!
Evet. Böyle bir boss'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve doğduğum gibi direkt beni öldürüyor. Abi buraya gelmez değil mi? Geliyor geliyor, Allah belanı. Dur. Dur. İmdat. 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 Noob. Noob sakin ol. Noob. Noob sakin ol. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, boss içimden geçti. Boss resmen içimden geçti arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bak bak. Bak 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 nasıl saldırıyor bakın. Bakın bana nasıl saldırıyor bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl roket atıyor? Yerlerde süründürdü beni. Ne kadar güçlü. Gördünüz mü? Evet. Buna elli kişi yeter mi bilmiyorum ama elli tane kişi toplayıp bunu saldıracağız. Bakalım ne olacak. Evet, devam ediyoruz. Şu anda join'imi açtım ve birazdan gözünüzün önünde buralarda elli kişi toplanacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi insanlar şu anda giriş yapmaya başladı ve bakalım bu insanlar birazdan tepeden aşağıya düşecek olan noob tanrısını yenmeyi başaracaklar mı? Hiç zannetmiyorum. Ve bütün katılan kişilere burada selamlar, hoş geldiniz. Özellikle şuradaki kız kardeşimin suratına düştüm. Gerçekten çok yakışıklı, çok güzel duruyor kendisi. Kendisine selamlar. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, şu anda totalde galiba elli kişiyi geçtik arkadaşlar. O zaman yarışmayı başlatıyorum çünkü neden olmasın. Ve Noob'u gönderiyorum. Evet, gökten Noob düştü arkadaşlar. Ve bakalım ne olacak. Ee, evet. Aa, <laughs> bu gerçekten çok zor. Bu gerçekten çok zor. Hepsini öldürüyor arkadaşlar. Lan ne oluyor? Oğlum çok zor. Oha! İnsanları fırlatmaya başladı. Şu anda insanları fırlatmaya başladı. Beni de öldürmüş. Beni de öldürmüş. Oha! Evet, şu anda Noob havadan hepsine roket atıyor arkadaşlar. Bakalım öldürebilecekler mi? Oğlum bu ne? Bu ne? Çok zor. Yok arkadaşlar, bence bunu kimse öldüremez. Şuna bakar mısınız? Bu çok zor. Bu gerçekten çok zor. Bunu kimse öldüremez. Herkes saldırıyor şu an ama öldüremiyorlar. Oha! Oha! İnanılmaz arkadaşlar. Şu an herkes Noob tanrısına saldırıyor ama hiç kimse Noob'u öldüremiyor. <laughs> Oha! Kimse öldüremiyor. İnanılmaz. Oğlum silah mı versek insanlara lan? Bunlara silah verelim bence. Öldüremiyorlar oğlum. Oha! Bir şey diyeceğim. A, imkansız bu arada. İmkansız bu arada. Gerçekten imkansız. Yok. İptal arkadaşlar. Kimse bunu öldüremez. Herkesten o kadar güçlü ki bakın nasıl bombalıyor. Çok güçlü. İnanılmaz güçlü. Aha, ölecek mi? Vuruyorlar şu an. Arkadaşlar Noob'u öldüremiyorlar. Arkadaşlar Noob'u öldüremiyorlar. Noob gerçekten çok güçlü. Kimse Noob'u öldüremiyor. <laughs> Hiç kimse Noob'u öldüremiyor. Noob aşırı güçlü arkadaşlar. Oha. Evet, vurmayı denediler ama öldüremediler. Başarısız oldu arkadaşlar. <laughs> Baksanıza hala saldırmaya çalışıyorlar ama ölmüyor. Evet arkadaşlar, yarışmacıları biraz daha güçlendirdim ve artık görmüş olduğunuz gibi ellerinde makineli tüfekler var. Ve bu tüfeklerle bakalım o noob boss'unu yenebilecekler mi? Yani en azından havada uçarken artık ona böyle ateş edebilecekler. Bakalım ölecek mi? Yoksa <laughs> noob hepsini tekrar tokatlayacak mı? Evet, devam ediyoruz. Yarışmacılar şu anda tekrar geldi ve noob bir şekilde nasıl yaptı bilmiyorum ama Olduğu yerden kaçmayı başarmış. Neyse. Evet, Noob onlara saldırmaya başlamadan önce kilidi açmam lazım. Herkes katıldı mı? Bence herkes katıldı. Evet, bence herkes katıldı, öyle gözüküyor değil mi? Ee, Noob saldırmaya başladı, ben yarışmaya başlatıyorum. Kolay gelsin. Arkadaşlar bir yandan ben de destek vermeye çalışıyorum ama bunu öldürmek gerçekten zor. Gerçekten çok zor. Lan! Yerinde dur! Yerinde dur! Ölmüyor. Noob ölmüyor. Abi inanılmaz. Ölsene lan. Aha! Aha canı yaz. Canı azaldı. Canı azaldı. Vurdum biraz. Arkadaşlar ölmüyor. Ölmüyor. Vurun şuna. Vurun şuna. <laughs> Aha! Oha. Hak ettim ya. Vallahi hak ettim. Çok güçlü oğlum, ölmüyor. O kadar vurmamıza rağmen hala ölmedi, şaka gibi ya. Dur şöyle yukarıya çıkayım. Nerede o? Nerede o? Aha burada. Arkadaşlar yok, ateş ediyorum ediyorum ölmüyor. Bu çok güçlü. Bu aşırı güçlü, baksanıza. O kadar vurmama rağmen ölmedi. O kadar vurmama rağmen ölmedi. Nasıl ölmüyor bu? Nasıl ölmüyor bu? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Noob'u şu anda mermi manyağı yaptılar. Noob'u bildiğiniz mermi manyağı yaptılar arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Bakın bakın, delik deşik oldu. Delik deşik oldu, hala ölmüyor. Noob'u delik deşik ettiler, hala ölmüyor. Oğlum bu ne? Lan oğlum çok saçma. Nasıl ölmeyebilir? Nasıl ölmeyebilir? Çok saçma. Oha! Oğlum ölmüyor. Ölmüyor, bildiğin ölmüyor. Arkadaşlar şu anda canımız pahasına savunuyoruz burayı. Canımız pahasına savaşıyoruz. Noob'a hep birlikte saldırıyoruz. Ama ölmüyor. Ölmüyor. Anlasanıza, ölmüyor. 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 Tamam. Madem öyle, herkesin gözünün önünde, elli kişinin gözlerinin önünde onun kafasına nükleer bomba atacağım. Herkes oturup benim onun kafasına nükleer bomba atışımı izleyecek. Hadi bakalım. Ve bu sefer ölmek zorunda. Noob'un kafasına nükleer bomba atacağım. Sizce ölecek mi arkadaşlar? Şu anda düşüncelerinizi yoruma yazın. Ha bir de hazır yorumlara inmişken like atmadıysanız onu da bir like'ınızı alırım, haberiniz olsun. Yorumlara yazın. Sizce Noob'a nükleer bomba atarsak ölür mü? Tahminlerinizi yazın. Başlıyoruz. Hadi bakalım. O noob bugün geberecek. O noob'un kafasına nükleer bombayı çakacağım oğlum. Hadi bakayım. Evet, devam ediyoruz. Şu anda arenaya indim ve boss karşımda. Şu anda boss'la bakışıyoruz ve onu elimdeki nükleer bombayla yok etmeyi hedefliyorum. Ve bunu hepinizin gözünün önünde yapacağım. Şu anda hiç kimse yok. Ve şimdi sizleri arenaya davet edeceğim. İzleyebilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, şimdi ise görmüş olduğunuz gibi izleyiciler katılmaya başladı. Yavaştan herkes hoş geldi. Herkesi şu anda selamlıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, rahat olun, koltuklara oturun, yerinize yerleşin. Toplamda elli kişi var bu arada. Ben hariç, yani toplamda elli bir kişiyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize selamlar. Hatta sizleri de şöyle bir videoya çıkartayım. Hoş geldiniz. Ee, saygıdeğer adamlar, takipçilerim, adamsınız, hepinizi seviyorum. Ee, hepiniz cansınız. <laughs> Aynı şekilde buradaki takipçilerime de selamlar. Özellikle Manface olanlara. <laughs> Hepinize selamlar. Ha bir de özellikle şu kıza, avatarına düştüm. Mükemmel avatar gerçekten. Hepsine selamlar. Evet, şimdi gözünüzün önünde ona saldırıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum size. Tamam arkadaşlar, nükleeri kafasına çakıyorum. Hazır mıyız? Sizce ölecek mi? Sizce ölecek mi? Hadi bakalım, hazır mıyız? bir, iki, üç. Aha! Öldü mü? Öldü mü? Yes! Yes! Geberdi! Geberdi! İşte bu! İşte bu! Onu gebertmeyi başardım arkadaşlar. Herkesin gözünün önünde onu geberttim. İşte bu! Nükleer bombanın gücü adına. Hemen tepkileri alalım. Hemen tepkileri alalım. Ez! İşte bu! Kral tekledi diyorlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir gerçekten güzel bir finişti. Hatta ben onun ölmeyeceğini düşünüp lazer silahı bile almıştım. Öl lan. Öl. Evet. Evet arkadaşlar, artık emin olabiliyoruz ki yüzde yüz geberdi. Güzel. Rahatladım ya. Vallahi rahatladım ya. Sabahtan beri milletin üzerine çıkıp füzeler yağdırıyordu arkadaşlar. Ama son olarak bununla bitirdim. Güzel. Onu yok etmeyi başardık. Son olarak haritayı yok etmeyi deneyeceğim. Hop. Yok. <laughs> Haritayı yok etmeyi denedim de olmadı arkadaşlar. Evet, son olarak herkesin buraya girmesine izin verdim arkadaşlar. Hatta herkesi döndüreceğim. Herkesi döndüreceğim. Bakalım ne olacak. Evet, şu anda oyundaki herkes dönüyor. Oyundaki herkesi şu anda döndürdüm arkadaşlar. Lan başım döndü, durun. Biraz yavaş döndürelim, dur. Hah, evet, böyle daha iyi. <laughs> Şu anda oyundaki herkesi döndürdüm arkadaşlar. Evet, Noob'u yenmemizin zaferine dönme dansı. Oha, kaslı bakona bakın. Oy! Oy, bakon tanrısını buldum arkadaşlar. Kaslı bakon var burada. Onu ele geçireceğim. Kaslı bakonu ele geçireceğim. Onun vücudunu ele geçireceğim. Evet, şu anda yazdığım özel komut sayesinde onun karakterini ele geçireceğim. Ve aha, haha, karakterini ele geçirdim. Oo, güzelmiş lan kaslı bakon. Üf, sevdim. Kaslı bakonu sevdim vallahi, güzel duruyor baksanıza. Ef, şekil ha. Vallahi şekil duruyor. <laughs> Evet, bence çok güzel bir finaldi. O nükleer bombayı kafasına attım ya Noob'un, içim rahatladı vallahi gerçekten. İçim rahat etti. Neyse. Bugün sizlerle birlikte bosslarla savaştık. Umarım sizler için güzel, eğlenceli bir video olmuştur. Ben şahsen bu videoyu çekerken aşırı eğlendim. Umarım sizler de izlerken değerli vaktinizi güzel geçirmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ayrıyeten ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak da diğer videolarıma gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu video, bu video ve bu video. Haberiniz olsun. Eğer resimler hoşunuza gittiyse tıklayıp onları da izleyebilirsiniz. O zaman başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.